Hazreti Enes radıyallahu anh buyurdu ki Allah'a çok hamd ederiz dedi. Neden hamd ederiz? اَلَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ سَاهُمْ buyurmadı, an salatihim sahum buyurdu. Burada çok ince bir mana var, iyi anlayın. Fi salatihim buyursaydı ne demek olacaktı? Namazlarında gafildirler. Namazları içerisinde gafildirler. Onlara cehennemde veil kuyusu var, şiddetli azap var buyuracaktı. Öyle buyurmadı. Ne buyurdu? Namazlarından gafildirler. Bilmiyorum fark edebildiniz mi? Namazlarında başka, namazlarından başka. Eğer namazlarında gafil deseydi hepimiz yanmıştık. Hazreti Enes, sahabe-i kiram ne güzel anlıyor radıyallahu anh. Allah'a çok hamd edelim ki diyor, namazlarında gafil demedi, namazlarından gafil dedi. Çünkü namazlarından gafil deyince namazı kılmayan, geciktiren, vaktini şaşırtan, kazaya bırakanlar giriyor. Ama namazın içerisinde gafil olanlara azap var deseydi, hangimiz gafil değiliz? Namazın içinde hepimiz Ardahan'dan, Kars'tan çıkıyoruz. Ya. Dikkat edelim, Allah'a ne kadar hamd etsek az.